Evet, bugün et nasıl mühürlenir? Çoğu kişi bunu soruyordu. Bunu yapacağız arkadaşlar. Ben dana pirzola ile yapacağım. Bunu ufak etlerle de yapabilirsiniz. Ufak biftek tarzı. Hatta şöyle söyleyeyim, tavukla da yapabilirsiniz. Tavuk da mühürleniyor. Özellikle göğüs eti de sert oluyor diyorlar ama aslında bu şekilde mühürlerseniz yine içi sulu olacaktır. Şu şekilde bir döküm tavamız var. Bayağı bir ağır zaten. Ama döküm tavam yok diyorsanız da bu şekilde bir tavada da yapabilirsiniz. Yine ortalama yakın bir sonuç elde edeceksinizdir. Şimdi yapılışına hep beraber geçelim arkadaşlar. Önce etimizi bir kurulayalım. Evet, şu şekilde bir ıslaklığını önce bir alalım. Evet arkadaşlar, önceden tuzlayabilirsiniz. Yine ben standart kaya tuzu, deniz tuzu kullanıyorum. Bir de et çeşnisi aldım bu şekilde. Olmayanlar normal baharatlarından da ekleyebilir. Ben bu şekilde aldım. Ekleyeceğim üzerine. Önlü arkalı. Yüksek ısıda mühürleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde önlü arkalı hafiften tuzladım ve çeşnisini ekledim. Sarımsak ve soğan da daha sonra sosu için. Yine bir mühürlemeden sonra bir işlem daha yapacağız zaten. Hadi şimdi mühürlemeye geçelim. Evet, şu an tavam, döküm tavam ısındı. Dumanları görüyorsunuz. Yüksek ısıda zaten. Çok hafif de bir yağla yağladım içini. Şimdi etimi ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Dediğim gibi yüksek ısıyla bu şekilde mühürleyeceğiz. Hiç oynatmayacağım. Altı kızarana kadar bir 5 dakika böyle tutacağım arkadaşlar. Evet, şimdi diğer tarafına çevireceğim. Evet, dokusu çok iyi oldu şu an gördüğünüz gibi. Diğer tarafını da bir 5 dakika tutacağım. Ondan sonra biraz tereyağı banyosu yapacağız. Sarımsaklarla birlikte arkadaşlar. Evet, şimdi hafiften altını kıstım. Tereyağını ekliyorum. Sarımsakları ekliyorum. Şimdi tereyağı banyosu yaptıracağız arkadaşlar. Altını kıstım ki yağ yanmasın diye.
Evet, bir kaşık yardımıyla tereyağı banyosunu da yaptırdım arkadaşlar. Şimdi etimizi alacağım. Altını kısacağım. Bu kendi etin yağında da, tereyağı ve sarımsaklı yağında da soğanları karamelize edeceğim. Evet, şimdi soğanlarımı da ekledim. Yine etin kendi suyuyla ve diğer eklediğimiz tereyağıyla güzel bir karamelize işlemi yapacağız. Dediğim gibi altını kıstım arkadaşlar. Zaten döküm tava olduğu için bayağı sıcak. Hemen zaten güzel bir renk aldılar şu an. Etim burada dinleniyor şu anda. Güzelce. Evet, etimi kestim bu şekilde. Ne kadar içinin sulu olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. İçindeki suyu kaybetmediği için içi yumuşak pişti. Mühürleme işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Suyunu göstereyim size. İçi pembemsi, pişmemiş değildir. Bilginiz olsun. Çok güzel bir et oldu. Bu şekilde bir tadına bakayım hatta sizin için. Yani muhteşem olmuş. Elime sağlık şimdiden. Dediğim gibi mühürleme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Siz de evde yapabilirsiniz. Kurumaz zaten bu şekilde. Gördüğünüz gibi nasıl et suyu akıyor içinden. Gayet güzel ve yumuşak bir et elde ettik. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar size de.